Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Türkiye büyük afetin yaralarını sarmaya çalışıyor. Yaraları sarmaya çalışırken bir yandan da artçı depremler olmaya devam ediyor. Artçı ama yani öyle artçı gibi artçı değil. Dün akşam özellikle 6.4 şiddetinde bir 6.4 büyüklüğünde bir deprem ve arkasından 5 küsür, arkasından bir 5 daha, bir 5 daha bütün gece devam etti. Yine kayıplarımız var. Uyarılara rağmen, konuşulmasına rağmen, bilim insanlarının özellikle bu bölgede olacak depremleri tekrar tekrar konuşuyor olmasına rağmen maalesef yine kayıplarımız var. Aslında bugün fay hattı konuşmaya, çürük binaları konuşmaya biraz ara vereceğiz. Kısa bir ara vereceğiz. Çünkü en az o kadar konuşmamız gereken de ülkenin başta deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız olmak üzere ruh hali. Bir şekilde bu ruh halinin de sadece binaların değil ayakta durması gerekiyor. Biz de bu anlamda sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın da son derece saygı duyduğu kıymetli bir bilim insanını konuk edeceğiz. Psikiyatrist Yankı Yazgan, Profesör Doktor Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız diye sormuyorum. Hepimiz gibi olduğunuzu paylaşımlarınızdan da konuşmalarınızdan da görüyorum.
Elimizden geleni yapıyoruz, evet.
Şimdi biz genelde burada jeologlara, deprem mühendislerine şimdi ne yapacağız diye soruyoruz. Aslında bu soruyu sormamız gereken bir başka önemli disiplin de psikiyatri galiba. Çünkü ülkenin en az iyi jeologlar, iyi inşaat mühendisleri kadar iyi psikiyatristlere de şu an çok ihtiyacı var. Deprem bölgesindeki insanlarımız, çocuklar, deprem bölgesinin dışında ülkede biliyoruz ki neredeyse ülkenin hiçbir alanında depremin tehdit etmediği bir bölge yok. Herkesin kendi içinde bir deprem tehdidiyle yaşamak zorunluluğu var. Bu soruyu size sorarak başlayacağım. Biz şimdi ne yapacağız?
Zor bir soru. En zor soruyla başladık. Yapacağımız çok şey var ama. Yapacağımız ve yapabileceğimiz çok şey var. Genellikle böyle durumlarda hani bu koordinasyon konusu gibi sorulara nereden başlayacağımıza doğru karar vermek gerekiyor. Sanırım öncelikle hemen bugün, bu akşam ya da yarın ne yapılacak belki ona kafa yormak önemli. Depremin, bu son büyük depremin hemen sonrasında vurgulamaya birçok ben ve meslektaşlarımın birçok kişinin de vurguladığı gibi ilk iş temel ihtiyaçların karşılanması, mümkün olabilecek en çok canın kurtarılması, kurtarılmış canların sağlık bakımları, bu arada birçok kişi kurtarılıyor ama ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele ediyorlar. Bu aşama battaniye çadır ihtiyacının bitmesi ve insanların başlarını sokacağı bir yer, içecekleri bir yiyecek, gidebilecekleri temiz bir tuvalet olması. Bunlar psikolojiyle ne ilgisi var diyebilirsiniz. Ama bu temel gereksinimler karşılanmadığında insanların insan olduklarını hissetmesi çok zor oluyor ve dolayısıyla daha çaresizlik duygusu daha ağır basıyor ve yaşamın başka konularını düşünemez hale geliyor.